Noxus'ta ezelden beri Noxus Üst Komutası tarafından yapılan kötülükleri benimsemeyenler vardı. Üst Komuta kendini hükümdar ilan eden Prens Rachelia'nın darbe girişimini henüz bastırmıştı ve yeni hükümete muhalefet eden herkesin tepesine binmek üzereydi. Boz Yoldaşlar olarak bilinen siyasi ve toplumsal olarak dışlanmış kimselerden oluşan birlik, kara büyü sanatlarını öğrenirken komşularını rahat bırakma fikrindeydi. Bu dışlanmış toplumun lideri evli bir çiftti. Boz sihirbaz Gregory Hastur ve karısı gölge cadısı Amolin. Birlikte büyücülerin ve aydınların Noxus'tan göçüne öncülük ettiler. Takipçileriyle Büyük Duvar'ın ötesinde bulunan acımasız Voodoo diyarına ulaşıp oraya yerleştiler. Bazen hayatta kalmak güçleşse de Boz Yoldaşların kurduğu koloni, çoğu kimsenin hayatta kalamayacağı vahşi topraklarda gelişip güçlendi. Göçten yıllar sonra Gregory ve Amolin'in bir çocuğu oldu: Annie. Annie'nin ailesi kızlarında özel bir şeyler olduğunu daha baştan anlamıştı. Annie 2 yaşındayken koloninin civarındaki taşlaşmış ormanların yırtıcı sakinlerinden olan bir gölge ayısını mucize bir beceriyle etkisi altına aldı. Ayısı Tibbers o günden beri onunla. Annie çoğu zaman Tibbers'ı büyüyle oyuncak ayı şeklinde tutarak yanında taşıyor. Annie'nin soyu ve doğduğu yer bu küçük kıza muazzam bir büyü gücü veriyor.